Ben ağzına sıçarım. Git lan.
Şey kırıldı.
Allah kahretmesin, koş.
Anam.
Orada orada. Yürü orada. Yukarı yukarı yukarı. Lan benim lan.
Nereye gitti?
Bilmiyorum burada. Böyle yukarı çıktı herhalde ya.
Ha, buldum. Tüfek kırıldı. Evet avcı dostlar, tüfek kırıldı.
Orada mı? Oh.
Aha. Anam.
Bıçağı al bıçağı. Al al. Al bıçağı.
Evet, 26 Ekim tavşan sezonu açtık.
Evet. Al bıçağı. Ver tüfeği de gösterelim. <laughs> Nasıl benim elimden kalktı?
Amanı.
Al Oğlum şunu şey yap ya.
Kırıldı, kırıldı, kırıldı.
Ağzına vurmuş hayvana bunu. Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da meyve bıçağı.
Hadi. <laughs> Kocaman lan ola. <laughs> Oğlum şu tüfeği yaptı bari, tüfekle çekiniyor.
Neyini yapayım, kırıldı.
La yap la.
Allah'tan birinciyi atınca patladı, ikinciyi atınca kırıldı.
Ya birinci de vurdum.